Maç başladı Enes.
Tamam.
Dave and Green, can you guys go B please? We are three premates, we can play.
Roger.
Okay, let's do it.
Let's roll.
Here we go.
Var var. Tek adam. He's alone, he's alone.
Bomb.
Only one guy.
Hayır.
Short short one.
Öldü o.
Get shot.
Hadi bakalım. I can smoke for you guys middle. Hemen flash atacağım size.
Bekle. Biz isteyince.
Bekliyorum.
Yok, gerek yok.
Incendiary out.
Ya tek one. O flash çıkacak değil mi bize?
Bu flash çıkacak ya. 200 doları boşuna mı verdik?
He's smoking.
Daha catwalk.
Bir belanı versin, radara bakıyordum, aklım gitti.
Catwalk da hala biri de long arkası.
Var var, chat'te var. Hot. Maybe all three now. Pushing.
Two, two.
Evet oğlum aşağı. I will smoke again middle for you guys. Long'da flash isteyin aga. Adamlar çıkarsa geri dönmeyin. Enes bir tane smoke at, orada fight yapalım.
Go, go, go.
Smoke'tan çıkalım üçümüz beraber.
Tamam.
Ses kas, flash istemem.
No, they going A, they going A.
Yok kimseye.
Daha yedik ya.
Short var, short var.
Tamam, aldım ben short.
One.
Long smoke girmiş. Nerede öldü bizim adam?
Şu an olaylar çok karışık abi. Olayları bilmiyorsunuz.
No?
A site olur Ahmet.
Four.
Short giriyor.
Böyle silahın amına koyayım.
Long geliyor Ahmet. Long geliyor bir tanesi.
Middle, middle.
He can't go out, brother. One was running long. Are you watching short or mid? Green?
No, no.
Bir yere bakmıyorum.
They can go stacking or short. A set.
Yeah. Waiting for you, green.
Rampada kimse yok. Alper, rampada kimse yok. İşte şu.
4, 4, minus 90.
Wait, wait, I have molly. Ya ananı sikeyim bak.
Nice try. <laughs> Nice try. Sakin ol şampuan. AWP parası var bende şu anda. Let's force buy, guys. Let's trade. You should smoke middle now. I don't have smoke for you guys.
I smoke, I smoke.
Okay.
Nasıl öldü bizim Dave?
Just go 3, 2 play, guys. 2 play in B.
Ben önüme bir tane smoke atıp pite koşuyorum abi.
I will watch middle for you from A side. Derdim anlatamadım ama.
Smoke attım ben longa ya.
B. Tunnel, tunnel, something.
Enes orta gidebilirsin.
Mid flash. Two.
No one out, no one out yet. We are watching.
Ben AWP.
Mid out. Window. 2B, 2B side.
To be side diyor. Kapı bakıyorum.
Vurmadılar abi hiç.
Window.
Bomba dışarıda düşmedim oğlum.
Ama dışarıda.
Ya akıl veriyor işte.
Hemen akıl verme Tagal. Hemen insta. Window bakıyorum Ahmet. Seni bekliyorum.
Tüneli yaktım, tüneli yaktım. Biraz beklesene, çok az.
Birazcık bekliyorum Ahmet.
Geldim.
Ben de yürüyorum. Koşuyorum. Sen var ya.
Evet.
Sen var ya mission'sin mission. AK var burada.
Gelip alacağım.
You got no kit, but hold on.
Ben de sanıyorum ki bombayı aldı da gitti adam ya.
Thanks brother.
Öyle konuşuyorlar ki. Gavur mevur demeyeceksin. Ana avrat gireceksin yani.
Yapma onu yapma. Onu yapma. Bak AWP'mi çalma girişimi var.
Aga be.
Ahmet dolandırırlar seni.
Kim attı bana?
İnşallah long gider de.
Dolandırmadı, yok.
Bizim long'a smoke yeterli olur.
Baya güzeldi ya.
Evet, long'a smoke bitince söyle bana. Bizim adam yine rush attı. Götü kaşınıyor çünkü.
<laughs> Mid dönmen lazım.
Tunnel. They have echo.
Yok ya.
No, echo force.
Eco Force'a rush atıyor kardeşimiz.
Half health. Mid short two guys.
Short'ta var ya, Guardian Hold yapacağım şimdi. White pick atmazlarsa, idiot rush yapmazlarsa.
Smoke mu?
Yapıyor.
Attım, kör ederim.
Adam white pick attı aga. Yok etti adam beni.
I need air support.
Catwalk short gelecekler.
Yalnız.
Oh.
Long'da.
Enes sakin evet. Tilt etme adamları.
I killed one.
Aga o salak öldüğü için ben mid'e dönmek zorunda kalıyorum. Bütün smoke'larımı, her şeyimi harcıyorum ya.
Bro, if you play 2 in B, it will be easy.
Bak beyler, don't push, okay?
I go B, I go B.
You understand me?
Enes long alalım, long alalım. Gel gel gel. Flash bekleyeceğim ben seni.
Long gelmiyor ki ya.
Olsun, her round hazırlıklı olmamız lazım aga.
Ya arka gene.
Aga ya hızlı mid ya hızlı short.
Çıktı.
Ya Black Shot demiş. Amına koydum oyununa bak.
B mi diyor?
Koydum. Bomba B'de düştü. İkisi de B'de, ikisi de B'de. Biri tünel AP, biri tünel AP Enes.
Amına koyayım ya.
Al smoke mid for you.
Ölüyor.
Bak amına koyayım, smoke atıyorum ya. 300 dolar para boşuna gitti.
Flash tutacağım ben sizi gidin.
Dust 2'ye long çıkmazlarsa round alamazlar aga. Bak bu round galiba çıkacaklar.
Flash attım.
Smoke varsa at Ahmet.
Var var.
Gel sen mavi üstüne buslayayım.
Yok var.
Geliyorum yardıma.
Suicide.
Geçti mi Enes, ne durumdasın?
Middle.
Geçmedi.
Low tunnel.
Gap'li smoke at.
Mid to B döneceğim.
İnşallah long gelir ya. Hep buradan vurmak istedim. Hiç nasip olmadı.
Ha? Mid var bir tane. Ah be, 30 vurdum adama.
Low.
Slow tunnels. Ya peki şu tarz bir hareket yapabilir miyim? Smoke atıp beden açılabilir miyim?
Açılası benden imkan açtım.
Ahmet A'yı tek tut. Bak biliyorsun Dust'ta A tek tutulur aga. İkinci adama gerek yok.
Top mid var.
B tünel boş. Ananı sikeyim, biri burada. Büyük patladım.
Bottur.
Allah Allah. Adam robot eğilmiş oğlum, söylemiyorsun
Geçmiş mi?
Geçmiştir.
hiç.
Mid 2.
I need sound. Chill guys.
Top mid'de, top mid'de Alper.
Top mid, bro.
Şöyle idiotik bir hareket.
Ahmet'i pushladı. Lan Ahmet be, 240 Hz be.
AP var mı sağda solda? SV AP takaslayalım mı?
Ben atayım mı?
Olur. Can you give me the op? I will drop you M4 actually. There is a M4 on the ground.
Abi ya longa geç kaldım ha.
Geliyorum geliyorum. Flash atarım ben sana, yakında orada bekle.
Ha, gidemedim.
Gitme, gitme. Arabada falan da kalabilirsin. Allah Allah.
Bir tane daha var. Çıktı koşuyor.
Tek miydi o?
20 HP, tunnel.
On B.
Geçmedi lan galiba adamla. Amına koyayım şimdi peekleyecek idiotlik yapacağım. Kitimiz var mı? Kit niye almıyoruz ya?
20.
20 diyor.
What?
Unlucky shot brother.
Bomba yerinde yok.
Cihalo ana avrat giriyor ya.
Koşarak vurdum, biraz kötü oldu. Ben HP deyince Deagle çektim, gaza geldim. Türk mü karşıdakiler?
Hep Cihalo var ya, robot emniyetli o Türk.
Flash atarım Ahmet. Attım bir tane abi.
Yat abi. Boş.
Short bakıyorsunuz mu Enes?
20 HP mid.
Short gelecek.
Short. Gelemem.
Two in front of
Altı base.
Ver, biri short, biri short, biri long gelir.
Diğeri de T'de.
Short. Middle. Box.
Orada.
Aslanım.
Lower'da mı dedim?
He.
Hmm.
Aga direkt B'ye gitsene. A'da da beni bırak. Direkt B'ye git Enes.
Bu arada bir IQ'suyla B gelir ya.
Arabadan tutacağım short. Daha risk almıyorum. Mislerim falan. Mid to B gelme olasılığı var mı acaba?
Bir şey dinliyorum. Bıçak da yiyebilirim. Ama malın oğlu olduğu için.
Nereden gelmiş? Nereden gelmiş?
Bilmiyorum. Nereden geldiğini bilmiyorum. Bir yere baktım, bıçak atacak.
Bir IQ. Bir IQ'suyla o adam ben ama sana dedim B'den gider dedim.
Unlucky for them brother. Ahmet at. I will drop you guys. Görüyor musun Ahmet support'u?
secret.
Şuna bak. Bot bile mid pikliyor. Böyle bir şey var mı? Allah aşkına neresinde var oğlum dünyanın böyle bir şeyi?
Be out.
B'ye giriyor.
Ne diyor? B mi out diyor.
Allah Allah.
Bir T rampada.
Allah Allah.
T-spawn'da T rampada. Çok iyi Ahmet. Çok iyi Ahmet. Flash.
Niye oraya çarptı ya? Normalde çarpmaması gerekiyor.
Mid'de bir sağ sol yapa yapa vurmayı deniyor. Dangalak çaloyu.
Flash edeceğim arkana bir tane.
Aman avradım.
Yani sağ sol yaparken mi oluyor yoksa sol sağ mı? Nasıl öldün?
Why push?
Sağdan sola yaparken öyle. Bak bile burada işaretini görmezden öyle.
5 canım var abi.
Orta var yakın. Close middle guys.
Yeah.
Bunlar kodumun oğlu look.
Bir tane long, iki long, iki long, two long guys.
Too long one mid I think. Can be come short.
Rotate. Short one. Mid down.
Mid to B çıkıyor.
6 HP.
Bak 6 HP dedi tahrik etti beni. Koşun koşun amına koydum salaklar.
Run.
Short'ta.
Bizim B'ye gidiyorlar.
Amına koyayım bu kadar mı korkuyorsunuz? Bir şey ben anlamadım ya.
Rotate. Nice.
Game'deyiz yüzümüzü çizerler yarın öbür gün lan game'de. O da beni vurdu da unlucky oldu.
Abi
Ahmet.
haberim yok yaptı.
At mid'de adam. Top mid.
Mid out. Smoke mid. Last tunnel.
Nasıl şoka girdi ya?
<laughs> I need to drop guys. Alright, thank you guys. Yok yok, al abi.
Yok yok yok, oyna oyna.
Ha, Long'a ilginç bir hareketim var benim Ahmet. Onu deneyebilir miyiz bu round? Enes, Long'a molotof atar mısın?
Abi deneyebiliriz abi.
Molotof at, smoke atıp rush yapacağım.
Satmayacaksan deneyelim abi.
Cajun taking a fight at long, gonna hit the leg shot there on Flusha and has to immediately fall back with JW. What? What is this madness? He's picking up behind the lines. He's gonna get the kill on Xyp9x. And
200 satmama garantisi.
Ben direkt kör ederim abi şeyi. İyi kör.
Peace one.
Abi anlamadım. Ben anlamadım. Yani
Nereye gidiyorsun? Yellow. Aptal.
Are you going? Adam bombayı aldı oğlum, ne yapsın?
Aldı mı?
Aldı tabi. Ahmet yine sarhoş amına koyayım. İnce kesmek var da ince kesmenin de bir adabı olur amına koyayım.
Short short. City city city.
Bu nasıl bir özgüvensiz ince kesiş tarzı, ben anlamadım. Bak şu an Mind Games'ler.
Buraya gitti. Pompalı.
Ya bu kadar sesini duydu adam zaten seni.
Ya bu oynayışta round aldı mesela adam.
Eldivene bak oğlum. Yılandan daha yılan duruyor bak.
O kaç vurmuşum o adama bak.
Bak ben olsam şu adamın yerinde şu eldivenle bıçağı üste koyarım. Bütün skinlerimi güzel tek bir tane bıçak alırım. Güzel karambit veya butterfly.
Hı. Aynen öyle.
Ama adamın yerinde olmadığımız için sadece hayal kurmakla yetiniyor. Unlucky.
İkinci yarıcı mı açsak Alper?
Go push B fast.
<laughs>
Yeah, go enter fragger Dave. You have good spawn brother.
Best.
Best. Go kill them all.
Ben
Best. Best player, best smoke.
Güzel push bir ya beyler. Ben tebrik ediyorum.
B yok.
O neymiş oğlum? Yemiş çıkmış o.
Kardeşim hadi şimdi konuşun. Hatta söyleyin kardeşim.
Ben direkt plantimi atar elomu kasarım. Şunun da olmaz.
Ahmet gir gir.
Hadi Allah'a emanet.
Info yok.
Yani asist geldi.
Bu nasıl team? Sen ortaya bir tane mi vurdun P250'de, ne yaptın?
Evet, ikisi de orta pikledi, ikisini de vurdum.
İyi iş bilirim.
Çünkü Nico Crosshair'ı kullanıyorum. Tam ortadaki noktaya kafasını denk getirdim.
Dave, can you cover me brother with SG?
Yeah.
Bak Dave öldü. Bak Dave öldü. Yaz bir kenara. Ben de öldüm. Ben de öldüm şu an. Şu an öldüm.
Bakıyorum ben.
Şimdi ölmedim. Vuramadım aldım.
Too long.
Short yakın yok. A side aldım galiba. Evet, A side aldım. Gelebilirsiniz.
Bitti, adamlar bize bakıyor da gene sen bilirsin artık.
İki tane de long varmış. Öyle bir duyum. Biri öldü, diğerini bilmiyorum.
Long, long double door içinde.
Allah Allah.
Hmm.
Long balkondan görünür.
Ne kötü gitti o son tek unlucky oldu.
Hadi yeter. Evet. Bizim.